Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Osman Bey Bilecik'i fethetmek istiyor. Bilecik'te yapılan düğün hazırlığı bütün hızıyla devam eder. Bilecik tek vurucu Niyanus Osman Bey ve ailesini öldürmek için nasıl bir hamle yapacaktır? Osman Bey ve hatunların niyetleri Bilecik fethetmektedir. Fakat hesap etmedikleri bir şey vardır. Osman Bey tekfurların oyununa nasıl karşı koyacaktır? Orhan ve Alaeddin Bilecik'te esir tutulduğunu bile Bağlı Hatun ve Bağlı Malhan Hatun çocuklarının yerini bulabilecek mi? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.